Ali top düşür anneşten gelince telefonunu.
Gelmez, düşürmez anne işte.
Sonra bir daha tekrar oynayalım. Hangisini atacağım?
Ben 1-0.
Böyle yapmıyor ana.
Bana ne? At. Bu ne be?
<laughs> Böyle mi atılır Reyhan?
Yeah! Paket.
Hadi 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 hadi.
Gitti.
Başla.
İkileti.
Tek başımayım.
Çüş. Verdi.
Ama aslında file temas olduğu için sayılmam.
Yok kız nasıl oynuyor?
Ya onu atsana, ben sana göndermişim.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bir dakika, hani o atmış oradan.
Bir daha. Vur. Sana gönderdim ben.
Ya!
Ondan Ali hoş geldin Ali.
Tamam. Hoş bulduk Emine Hanım teyze. Siz oynayın. Başla. Yüksek.
Reyhan. Hadi. Reyhan ya.
Hey. Oo pek. Başladı. Oha. Bir daha. Aferin. Pas. Pas koş.
Sana.
Kır dizlerini kır. Oo tuttu taşıdı bana ne?
Ay attı.
Geldi.
O zaman ben de bağırırım.
Ben de.
Çok güzel gidiyor.
Devam.
Güzel.
Tamam mı? Top nerede?
Hadi.
Çekil.